Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Geçtiğimiz yıl Şubat ayında ikinci kez nikah masasına oturan Sinan Akçıl ile Burcu Kıratlı bugün görülen duruşmayla 3 dakikada boşandı. Evet arkadaşlar, benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.